Bulunur. Annesidir Amine, nur yağdı evine, geldi tatlı yalan, girmedi gök zemine. Herkes gördü sevdi, derinliğe buyurdu. Hakkın doğruyla insanı çığırdı. Doğdu Hakk'ın güneşi, doğmadı hiçbir eşi. 571 yılı söndü şirkin ateşi.
Evet. Şimdiki şiirimiz Elif Çetinkaya kızımızdan.
Sevgili Peygamberim minik. Nereye? Sevgili Peygamberim, minik bir goncayım ben. Yeni tanıdım seni, yeni çok görmek isterdim. Tatlı gülümsemeni, teninde gül kokusu, yüzünde bir nur varmış. Yüreğinde sevgiler gökte yıldız kadarmış. Şefkatli kollarında benim de olsun yerim. Seni çok seviyorum sevgili Peygamberim.
Berke Uğuz şiiriyle sizlerle.
Peygamberim, kovan içinde balsın, dertlilere dermansın, girdiğin gönüllerde gonca güller açarsın. Baharsın bahçelerde, güneşsin gecelerde, zevkle okur yazarım sen varsan cümlelerde. En güzel senin adın, bize örnek ahlakın, seni seven insanlar olur Allah'a yakın. Şu canda canansın, dilimde hep sen varsın, hak yolunda rehberim sevgili peygamberim.
Şimdiki şiirimiz Hacer Bağdat'tan.
Efendim, kış günüydü yokluğun, bahar oldun dünyaya. Nisan yağmurlarıyla sen gelmişsin dünyaya. Doğsun kutlu olsun, çocuklar mutlu olsun. Dünyaya nurun doğsun, efendim canım benim. Doğsun bayramımız, kutluyoruz sevinçle. Kavuşmak nasip olsun, efendim cennette.
Ve son şiiri Alican Taş oğlumuzdan dinliyoruz.
Sevgili Peygamberim, alemlere rahmettir sevgili Peygamberim. Kutlu adı Ahmet'tir sevgili Peygamberim. En büyük kurtarıcı, gönüllerin ilacı, başlarımızın tacı sevgili Peygamberim. İlahi nur armağanı, dertlilerin dermanı, alemlerin sultanı sevgili Peygamberim.
Evet, teşekkür ediyoruz şiirler için çocuklarımıza. Şimdi çocuklarımızdan Hazreti Peygamber'in insan onuruyla ilgili söylemiş olduğu hadisleri dinliyoruz. Kızlar.
Hazreti Muhammed buyuruyor ki, ey insanlar! Rabbiniz birdir, babanız da birdir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'tan üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvadadır.
Hazreti Muhammed buyuruyor ki, Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, ona düşman teslim etmez. Kim bir Müslümanın Müslüman kardeşinin ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Kim bir müminin sıkıntısını giderirse Allah da onun sıkıntısını giderir. Kim de bir Müslümanın aybını örterse Allah da kıyamette onun aybını örter.
Allah şöyle buyurur: Ey iman edenler, bir kavim diğer kavimle alay etmesin. Olur ki alay edenler Allah katından alay edenlerden daha hayırlıdır.
Hazreti Muhammed buyuruyor ki, Allah bana birbirinize alçak gönüllü muamele etmenizi, kimsenin kimseye karşı övünmemesini ve bir kimsenin başkasına zulmetmesini vahyetti.
Hazreti Muhammed buyuruyor ki, Müslüman kardeşinin yüzüne gülümsemen senin için bir sadakadır. İyiliği emredip kötülükten sakındırman senin için bir sadakadır. Yolunu kaybetmiş kişiye doğru yol göstermen bir sadakadır. İnsanların gelip geçtiği yoldan taşı, dikeni, eziyet verici her türlü nesneyi kaldırman bir sadakadır.
Muhammed Aleyhisselam buyuruyor, kişinin haksız yere bir Müslümanın onuruna dil uzatması en büyük günahlardandır. Hazreti Muhammed buyuruyor ki, her Müslüman diğer Müslümana malı, namusu, onuru, haysiyeti ve kanı haramdır. Kişiye şer olarak Müslüman kardeşini küçük görmesi yeter.
Hazreti Muhammed buyuruyor ki, ey insanlar, sizin kanlarınız, mallarınız, ırzınız, namus ve haysiyetiniz Rabbinize kavuşunca kadar birbirinize karşı dokunulmazdır, güvence altındadır.
Hazreti Muhammed buyuruyor ki: Sizden biriniz kendisi için din kardeşi için istediğini din kardeşi için de istemedikçe gerçek mümin olmaz.
Abdullah bin Ömer bir gün Kâbe'ye bakarken ellerini ona doğru kaldırarak şöyle demiştir: Ey Kâbe, yücesin, dokunulmazlığın da yücedir. Fakat Allah'ın yanında müminin dokunulmazlığı senin dokunulmazlığından daha büyüktür.
Hazreti Muhammed buyuruyor ki, Müslüman dilinle ve elinle Müslümanlara zarar vermediği kimsedir.
Şimdi çocuklarımızın seslendireceği 4 tane ilahiyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Şöyle biraz daha toplanın. Şöyle yakın olun biraz daha. Kızlar bu tarafa doğru. Hadi. Hadi bakalım. Şöyle yanaşın bakalım. Buraya gel. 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 Dur dur. Yanaş.
Gel hocam.
Bu kadar. Buraya geçelim. Önce salavatla başlıyoruz. 1, 2, 3. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin
Canım. 1, 2, 3.
Canım kurban
571. 1, 1, 2, 3.
571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Bastı 6 yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Hak dindir yaşı, dedesi ise amcası, hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. 40 yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet.
1, 2, 3.
Gül gibi kokarmışsın, hep gülümsermişsin sen. Temizliği çok sever, güzel sözler söylermişsin.
Benim sevgili peygamberim, benim sevgili peygamberim, benim sevgili peygamberim, benim sevgili peygamberim.
1, 2, 3.
Sen uzaklarda değil hep bizimlesin. Sevginle şefkatinle gönüllerdesin. Uzayan gecelerde doğan güneşsin. Ne olur uzat ellerini efendim. Sen uzaklarda değil hep bizimlesin. Sevginle şefkatinle gönüllerdesin. Uzayan gecelerde doğan güneşsin. Ne olur uzat ellerini efendim. Gülünce güller açar o gül yüzünde. Sevdalı yüreklere güven özünde. Ne tatlı ne hoş seda vardır sözünde. Ne olur uzat ellerini efendim. Gülünce güller açar o gül yüzünde. Sevdalı yüreklere güven özünde. Ne tatlı ne hoş seda vardır sözünde. Ne olur uzat ellerini efendim.